Önünde durduğumuz bu büyük, muhteşem, görkemli hastanemiz maalesef şu anda hekim eksikliği nedeniyle hizmet aksamalarına neden oluyor. Şu anda Yatağan, Kavaklıdere ve Milas gibi ilçelerin de e, buradan hizmet aldığını düşündüğümüzde bu hekim eksikliği artık can sağlığına, can pazarında e, hepimize e, bu mücadeleyi yapma gereği doğurdu. Hastanemizin, hastanemizin görkemli binasına inanarak gelen hastalarımız acil serviste kalp e, krizi geçirirken bir buçuk saat hiç hekim görmeksizin bekleyerekten e, can pazarında yol alıyorlar. Anestezi uzmanımız tek, anestezi uzmanımız tek olduğu için şu anda tüm donanımlara sahip yoğun bakım servisimiz maalesef hizmet veremiyor. Çocuk yeni doğan yoğun bakımı var, tüm teçhizatı var, teknik olarak her şeyimiz tamam ama tek bir hekim olmadığı için maalesef hizmet veremiyor. Acil servisimiz geçici hekimlerle döndürülmeye çalışılıyor. Her gün, her hafta, her ay değişik hekim e, hasta portföyünü bilmeksizin, hasta e, tanısını koymakta zorlanaraktan hizmet vermeye çalışıyor. Liyakatsız personel telefonlarıyla e, o, telefonlarıyla oynamaktan, hastaya bakmaktan aciz hale geliyor. Dolayısıyla bu eksik hizmetlerin tamamlanması adına bugün itibariyle Yatağan'da imza kampanyası başlattık. Bu imza kampanyamız devam edecek. Sesimizi duymayan, sesimizi duyuramadığımız e, hastane yönetimi, sağlık teşkilatında yönetici konumunda olan idarecilerimiz maalesef bu sesimizi duymak zorunda kalacaklar. Çünkü biz Yatağan halkı olarak hastanemizde binası büyük, hacmi büyük ama hekim sayısı az hastanemizde hizmet almak istiyoruz. Biz yoğun bakım için ambulansa katılıp can pazarında hangi hastanede e, canımızı kurtarabiliriz telaşından kurtulmak istiyoruz. Bunun için biz her halükarda bu imza kampanyasıyla istediğimizi her şekilde almaya taahhüt ediyoruz. Herkesi bu imza kampanyasını da bizlere destek olmaya çağırıyorum. Saygılarımla.